Şöyle de Böyle bir de şöyle. Ben 18 yaşında kızımı kaybettim. Sonrasında kendim için kaleme aldıklarımı kitap haline getirmeye karar verdim. O aslında yazdıklarım kitap olsun diye değildi. Kendimi iyi hissetmek adına yazdığım şeylerdi. Sonrasında oğlum bunların kitap olabileceğini söyledi. Onunla desteğiyle kitap haline getirdik. Kızımdan sonra, vefatından sonra yaşadıklarımı anlatıyor aslında. Kendi hayat hikayemizi anlatıyor, anlattım. Kendi yaşadıklarımız, duygularım, düşüncelerim, nasıl bu zamana geldiğimizi anlatıyorum kitabımda. Bunun gelirini ne yapabilirim diye düşündüm. Hep kalbimin bir tarafında çocuklara yardım etme arzusu vardı. Bu kitapla daha çok insana ulaşabileceğimi düşündüm. Sonrasında bu gelirin çocuklara gitmesine karar verdim. Ve sonrasında Alpastran dönmez ve Karsu dönmez'e ulaştım. Onlar da desteğini esirgemediler. Karsu Vakfı aracılığıyla ki sesi olmayan çocukların eğitimine gidiyor bu gelen gelir. Bana hiç gelmiyor. Aslında çok bir du duygu yoğunluğu yaşıyorum. Yani bir şey yapabilmek, bir kadın olarak bir şeye faydalı olmak, kendim değil de kendimden başka birilerinin faydalı olma duygusu gerçekten çok ayrı bir duygu.